Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi rabbil alamin. Ve salatu vesselamu ala resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmaîn. Emma ba'd. Değerli kardeşlerim, Diyanet İşleri Başkanlığımızın Fetvalar adlı kitabından devam ediyoruz. yüz otuz altıncı soruda kaldık. Sorumuz şudur. Kılınmakta olan namaz henüz tamamlanmadan önce vakit çıkarsa bu namaz bozulur mu? Sabah ve cuma namazı dışında namaz kılarken vaktin çıkmasının o namazı bozmayacağı konusunda alimler görüş birliği içindedir. Sabah namazında ise güneş doğarken namaz kılmayı nehyeden hadislere dayanan İmam Ebu Hanife, güneşin doğmasının kılmakta olan namazı bozacağını söylemiştir. Bunun yanında İmam Ebu Yusuf ve İmam Muhammed son oturuşta teşehhüd miktarı oturulmuşsa namazın bozulmayacağını ifade etmişlerdir. Diğer mezhepler ise Hazreti Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem sabah namazının bir rekatı kılındıktan sonra güneş doğar veya ikindi namazın bir rekatı kılındıktan sonra güneş batarsa o namazın tamamlanacağını ve geçerli olacağını bildiren hadisine dayanarak namaz kılarken vaktin çıkmasının o namazı bozmayacağını belirtmişlerdir. Buna göre sabah namazında ihtilaf bulunmakla birlikte bir vaktin namazı kılınırken diğer vaktin girmesiyle kılınmakta olan namaz bozulmaz.